Son yıllarda araçların beyninde yapılan tamir ve bakım işlemleri bilgisayar ortamında hassas araç gereçlerle yapılmaya başlandı. Burdur'un Bucak ilçesinde 10 yıldır otoelektrik ve beyin alanında hizmet veren Mehmet Ali Şen'den araç beyninde yapılan hasar tespit işlemleri hakkında bilgi aldık. Yeni model araçlarda aracın beyniyle ilgili işlemler teknolojinin gelişmesinin ardından son teknoloji sistemlerle yapılmaya başlandı. Araç beyninde yapılan tamir ve bakım işlemleri bilgisayar ortamında hassas araç gereçlerle sakin ve sessiz ortamda yapılıyor. Bu alanda hizmet veren ustalar işini titizlikle yaparak araç için en etkin hizmeti sağlamaya gayret ediyor.
Bunda mesela cihazın status değil.
Burdur'un Bucak ilçesinde 10 yıldır otoelektrik ve beyin alanında hizmet veren Mehmet Ali Şen, her aracın marka ve modeline uygun cihazlarla arıza tespitinin yapıldığını, ihtiyaç duyulan yazılım ve programlar sayesinde sorunların çözüme ulaştığını ifade etti.
Yaklaşık 10 yıldır bu iş içerisindeyiz. Beyin işiyle ilgileniyoruz. Devam ediyoruz bu şekilde. Yeni iş yerimizi kurduk şu anda. Bu şekilde devam ediyoruz. Sanayi ortamı biraz daha gürültülü, biraz daha sesli. Bazen işe yarıyor bu özellikleri sanayinin gerek parça bakımından, gerek diğer ki paslaşma konusunda esnaf arkadaşlarla ama bizim daha sakin bir ortamda park sorunu olmadan özellikle çalışabileceğimiz bir ortam olduğu için bu yüzden daha dışarıda kendi yerimiz olan buraya seçmiş bulunduk. Genellikle biz otobeyin, otoelektron üzerine çalışıyoruz burada. Her aracın kendine özgü, kendine ait bir modeline, markasına göre kendi cihazı var. Markasına göre değişiyor bu cihazlar. Bunlarla şey yapıyoruz, tespitlerimizi yapıyoruz önce, arıza tespitlerini. Daha sonrasında gerek programlar, gerek yazılımlarıyla arızanın ne olduğunu tam olarak tespit edip daha sonrasında bizlik yapılacak bir şeyse beyin değişimi, tesisat üzerindeki gerekli işlemleri yapıyoruz. Bizlik değilse bazen de motor bölümü olaraktan sanayideki esnaf arkadaşlara yönlendiriyoruz. En önemli olan burada orijinal cihazla servis statüsünde arıza tespiti yapabilmek. Bu yüzden daha farklı oluyor diğer cihazlardan. Bu yüzden de biz bu şekilde bir dükkan açtık ve otobeyin tamiratını yapıyoruz genelde. Değişim gerekiyorsa yine aynı şekilde değişimlerini de yapıyoruz beyinlerin.
İşletmesinde otomobillerin orijinal cihazlarıyla servis statüsünde hizmet verdiğini aktaran Şen, arıza tespit işleminin ücreti hakkında bilgi verdi. Arızanın detayına göre fiyatında değiştiğini bildirdi. Otobeyin ustası Mehmet Ali Şen, son olarak sürücülere araçlarının rutin tesisat bakımlarını yaptırmaları konusunda tavsiyede bulundu.
Arıza tespiti olarak da 300 TL civarında bir rakam çıkıyor. Tabii bu detaylarına indikçe, uğraşılan zamanla değiştikçe kadar 1500-1700 lira kadar çıktığı oluyor. Araca göre ve aracın durumuna göre değişiyor bunlar ama ortalama yaklaşık Bir 15 dakikayla 2 saat arasında sürüyor. Genel olarak da şunu söyleyebilirim. Araçların tesisat bakımları hiç yapılmıyor. Bizim normal sürücülerimizden dikkat ettiği gibi. Yaklaşık bir 5-10 yaşında olan araçlar için, 5 yaşın üzerindeki araçlar için tesisat bakımı muhakkak gerekiyor. Bunlar için de bir elektrikçi veyahut da bizler gibi beyin tamiratıyla uğraşan arkadaşlardan bilgi alabilirler. Çünkü genel arızaların sebebinde tesisat yatar araçların. Yaz başlarında zaten araçların bakımının yapılması lazım yazlık. Kış geliminde de kış bakımlarının özellikle aksatılmadan yapılması lazım.